Yağmur yağıyor. Toprak kokuyor bir bahar sabahında. Ben yıllar önce küçük bahçeli evimizin avlusuna düşen yağmur sesleriyle uyanıyorum. Komşu çatılarına düşen tık tık yağmur sesleriyle yüklüyorum ruhuma. İçime sindire sindire. Mis gibi kokuyor. Mis, mis gibi kokuyor zamana yolculukla aldığım nefesim. Hızlanıyor yağmur. Büyüyor, büyüyor gitgide. Kocaman oluyor sesler. Sonra birbirine karışıyor. Yere düşen her damlanın bir darbesiyle irkiliyorum. Sert bir tokat gibi çarpıyor suratıma. Kendime gelmem için. Ben kendim oluyor. Geçiyorum pencere önüne. Dalıyorum hülyalara. Derin bir iç çekiyorum. Bıkmıyorum pencereye düşen su zerrelerine şekil vermeye. Zamana yolculuğun son evresindeyim. Baharın yağmurla karışık kokusu öyle sinmiş ki içime, öyle sinmiş ki. Hayat vermiş papatyaya, gelinciye, sümbüle. Bülbül güle konmuş, açmış kanadını kelebek. Karınca, karınca işe koyulmuş, arı kovanıyla kısmetine uçmuş. Toprak yağmurun esiri olmuş. Yağmur, yağmur toprağa müptela olmuş. Gizlenen her tohum ama her tohum suyla buluşmuş. Sonra toprak gibi kokmuş, su gibi berrak akmış. Sevgi gibi kutsal olmuş bahar yağmuru. Sevgi gibi kutsal olmuş bahar yağmuru. Bahar yağmuru.